Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere drop shot nasıl atılır onu göstereceğim. Sizi daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçiyorum. Öncelikle şöyle bir eğlence parkına gireyim ben. Evet arkadaşlar, eğlence parkımıza girdik. Şöyle bakayım, sizlere de göstereyim. Şöyle çalışıp çalışmadığını bir test edelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Buradan bir AVM alayım. AVM üstünde deneyim, daha iyi olur. Şöyle bir AVM'mi alayım ben. Evet arkadaşlar, şöyle bir drop shot nasıl atılır? Tek tuştan siz de yapın. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, çalışıyor.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Hemen size programı söylüyorum, bunu nasıl yaptığımı. Yan taraftan Google'imizi getiriyoruz arkadaşlar. Şuradan tam ekran yapayım. Şuraya mouse X buton yazıyoruz arkadaşlar. Mouse X buton yazıyoruz. Gezginlerden şunu hemen indiriyoruz arkadaşlar. Şunu indirdikten sonra zaten şöyle ben indirmiştim daha önce, sizlere de göstereyim. Şöyle next, şöyle next, next, next gidiyorsunuz arkadaşlar. Oluyor bu. Ben daha önce indirdiğim için şöyle sağ alttan görmüş üzere bak şuradan geldi. Evet arkadaşlar, şuradan ne yapıyoruz? Şuradan ad'a basıyoruz arkadaşlar. Ad'a bastıktan sonra en üstte Android Emulator X diyor. Ona basıp ok tuşuna bastığınız zaman zaten ben yaptığım için bir daha olmuyor. Ondan sonra şurada mouse buton 4. Mouse'unuzda 4 butonu olması lazım. Hemen size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Geldi ekrana. Mouse butonu şurada 4-5 tuşu oluyor ya arkadaşlar. 4 tuşuna, yani şuraya 4 tuşuna basıp giriyoruz arkadaşlar. Şuraya ayarlara basıyoruz. Ayarlara bastığımız zaman şuraya başta N, böyle sileyim ben. N boşluk Z yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oka basıyoruz. Ben bunu daha önce yaptığım için bir daha yapmıyorum. Ondan sonra olay bitmiyor arkadaşlar. F şöyle kontrollere giriyoruz arkadaşlar. Kontrollere gidiyoruz. Özelleştir diyor. Şuraya, yani şuraya şöyle boşluğa basıyoruz. N'ye basıyoruz? N'yi buranın üstüne getiriyoruz arkadaşlar. Getirdiğimiz zaman kaydet tuşuna basıp oluyor arkadaşlar. Onun için ben daha önce yaptığım için bir daha yapmıyorum. Şuradan da çıkıyorum arkadaşlar. Tek tuştan oluyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.